Metin 2 Saphir'in yeni videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Yine abonelikleri, like'ları, hype'ları hak eden bir video çıkardığımızı düşünüyorum. Videoya başlamadan bir el atarsanız mutlu olurum. Daha iyi videolar çıkarabilmek için buna ihtiyacım var. Bir önceki videomuzda çekilişten bahsettim. Katılmayı muhakkak unutmayın. Sizden ricam yorumlara iki kez katılıyorum yazmayın. Eğer yazarsanız çekilişten faydalanamazsınız. Size ulaşabilmek için de Instagram adresinize ihtiyacım var. Eğer sizin Instagram adresiniz yoksa bir eşinizin, dostunuzun Instagram'ını benimle paylaşırsanız yorumlarda oraya iletebilirim ödüllerinizi. Yeni güncelleme geliyor. Bu güncelleme ile ilgili detayları canlı yayında yapacağım. Safir sunucusunda bunu en iyi yapabilecek kişinin de ben olduğunu düşünüyorum. Videolardan önce dediğim gibi canlı yayınlarda yapacağım için siz de birebir boss'un nasıl yapıldığını keşfettiğimize şahit olmak istiyorsanız canlı yayınlarımızı muhakkak kaçırmayın. Canlı yayınlardan sonra video oluşturup YouTube'a yükleyeceğiz. Yine orada da tüm detayları sizle paylaşacağım. Bildiklerimi sır gibi saklamayacağım. Şeffaf bir şekilde ne öğrendiysem sizlere aktaracağım. İçiniz rahat olsun. Twitch kısmında çok ilerleyemedik arkadaşlar. O yüzden muhakkak Twitch'te beni takip edip canlı yayın bildirimlerini açmayı unutmayın. Bu boss'u daha çok Twitch'te açtığım yayınlarda keşfedeceğim. En hızlı ve en iyi şekilde yapacağımızdan da şüpheniz olmasın. Sizi yine dolu dolu bir videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
No, there ain't no stopping us. Fly without.
Arkadaşlar buramıza zırh istiyoruz. Az çok bahsetmişimdir belki diğer kayıtlarda. Böyle geldik şuraya. Biraz öncelikle Gaya alalım. Piyasada zaten yılan cilası var. Öncelikle Gaya'yı halledersek yılan cilasından yana bir problem yaşamayız. Geldik. Bu serverda arkadaşlar para kazanmak istiyorsanız gidin eritmelik taş toplayın, Gaya üretin. Çünkü bu serverda gerçekten Gaya'da çok iyi para var. Böyle bakalım 18 won'a 1000 Gaya varmış. Yani 9 won 25 'e 500 Gaya demek. Bakalım belki daha uygunu vardır. Zannetmiyorum. En uygunu bunlardır muhtemelen. 2000 Gaya'yı 38 won'un aşağısında görürsem alırım. Yok, 39 won almam. 1500 Gaya'da 31 won. Bunu da hesaplıyorum hemen. Yok arkadaşlar, bu da worth değil. En mantıklısı dediğim gibi o diğer gayaları almak. Şu worth mü? Şunu hesaplayacağım. Bu worth mü? 1471 gaya 28 won. Yok, bu da worth değil. Yok, dediğim gibi en worth olanlar şuradaki gayalar. Bunları toplayayım ben. Şöyle sonuncu gayayı alarak 4K gayaya tamamlamış olduk gayamızı. Hatta 17 gaya şundan <laughs> dolayı kâra geçtik. Güzeldir, iyidir. Şimdi ben yılan zırhının tam ne istediğini hatırlıyorum. Ama yine de bir bakayım. Ona bakmadan önce ciladan emin olduğum için biraz daha cila alacağım. Arkadaşlar ekipten biraz takviye aldık. Şöyle biraz cila almak için çekelim cilalarımızı. Kaç tane? 3 paket daha cila çekmemiz lazım. Cila dışında her şeyimiz hazır diye biliyorum. Böyle ıvır zıvırlar var. Onları da çekelim pazardan. Yalat'ta kayda girelim. Umarım suramız için güzel bir zırh çıkar. Suranın zırhını da aradan çıkarız. Sonra bedensele başlamayı düşünüyoruz. Her şey hazır. Bir tek artı basacağımız zırh hazır değil. Yılat'ta görüşmek üzere. Yılan zırhı denemeye geldik. Bizim arkadaş bu arada Metin Ateşi görevini yapmış. Şöyle 200 boostasımızla bir kafasına vuralım. Zınk. 2 attık. Baba yerde. Mefta. Bizim de bir Metin Ateşi kağıdımız, broşürümüz olması lazım. Nerede o? Göremiyorum şu anda. Heh, buldum. Olmazsa sizle beraber şunu yapalım. Beren Seto yapalım. Bundan sonra benimkini çağırırız. Bakalım onlardan da ne atar. İzleyelim.
Shooting stars across the galaxy. I stand out.
Bu arada gerçekten sert bir boss. Keşke skill'le kesseydim diyecektim ama yankımız az, o yüzden kesmek istemedim. Şöyle patlattık Beren Seto'yu. Evet, Razador da gelecek. Şöyle yankları toplayalım bakalım ne kadar yank atmış. Bizim Sura'nın galiba çıkan loot'a ihtiyacı yok. Öyle keyfi kesiyor. Hiçbir şey toplamadan tekrar boss'a girişti. Şöyle ben hasılat toplayayım. Razador geldi. Razador'u da yapıştıralım sizle beraber. Razador'u kesmişiz bile. Patlattık. Evet, Jotun da gelecek. Bugün bayağı yank atan bosslardan faydalanacağız. Böyle Jotun da geldi. Jotun'un da ölmesi bir dakika dur, yank patlayacak. Böyle ortaya gel, ortaya gel. Yankı toplayabilelim. Şöyle Jotun'u da kestik. Kesemedik daha doğrusu. Şimdi kestik. Bakalım ne yank attı. Güzel, 35-40 para paradır. Simyamızı uzatırız. Allah bereket versin. Topladık. Kısımları alırken söylediğim bir terim vardı. Baba cukka diye. Bunu uzun süredir söylemiyordum. Metin Ateşi eventini iyi cukkaladık. Afiyet olsun. Şöyle bir tane daha var. Ben bu zorluk parşömeni sallayayım. Bakalım nereye kadar gideceğiz. İlk etabı geçtik. İkinci etabı da geçtik. Üçüncü sınav metnini de geçtik. Dördü geçtik. Güçlü buz cadısını patlattık. Beşe geldik. General de patlatacağız sanırım. General de patladı. Bakalım nereye kadar gidecek. Galiba Nemer'e gelecek. Evet. Şöyle Nemer'e de size damage göstermek isterim. 400k, 400k. Şöyle Nemere'yi de patlattım. Bakalım bir sonraki sınav metnine geçtik mi? Evet, geçtik. Şöyle Nemere sandıklarını toplayalım. Şöyle Nemere hasılatını topladık. Bir sonraki metne geçtik. Burada Beren Seteo atması lazım. En sert boss budur bu arada, bilginiz olsun. Beren Seteo geldi. Kenara geçelim. Şöyle Space yankısıyla gireceğim için şu şebnemlerimi basayım. Rahat rahat keseyim. Hatta çok gitmeyeceği için şöyle şuradan şunu da açabilirim. Hızlı hızlı keseyim maksat. Çok zamanım yok. Yılan zırhı denemek istiyorum bir an önce. Gece geç saat şu an. Buramız sandıkları açmış. İki tane titan dioksit çıkmış. Bilmiyor ki pazar çarımızda 95 tane daha titan dioksit var. Seviniyor. Olsun, sağlık olsun. Şöyle artımız bitti. Bir artı yenileyim. Bu sandıkların hepsini sizle açmayı düşünüyorum bu arada. Sayın Suramız, bize yardım eder misin reisim? Bir tık zorlanıyoruz. Bak öldük. Sana zahmet bir el at. Aslan kardeş. Gerçekten Balator'u ölmüyoruz. Beren Seto'yu kesemiyoruz. Şöyle skill'le devam edeceğim. Şöyle skill'le yere serdik. Bakalım devamı geldi mi? Maalesef gelmedi. Beren Seto'da takıldık. Şöyle yankı toplayalım. Bakalım ne kadar yankı atmış. Arkadaşlar genel hasılatımız bu şekilde. Yani bu sandıkları satmayacağım ama <laughs> envanterimi kirletmek istemiyorum. Hani içinden titan dioksit çıksa bir işime yaramayacak. Belki tanrıların meyvesi çıkar. Ama birazdan yılan zırhı deneyeceğim. O yüzden envanterimi kirletmek istemiyorum. Bunları surama aktarırım. Görevi yaptık. Malzemelerimizi hazırladık. Şöyle 4 tane zırh demirci runiğimiz de var. Bunları da araya serpiştireceğiz. Ne var burada? Kappa mı var? Böyle burada kappa varmış. Kafasını vurayım bir kappanın. Allah, öldük reisler. Bu kappayı doğrayıp geliyorum. Bileklik sandığı, kolye sandığı, zar zurt atmış da çok önemli değil. Malzemelerimiz hazır. Şöyle bir yol izleyeceğiz arkadaşlar. Önce 20 tane suramızı deneyeceğiz. Eğer 20 tane de bir şey yakalamışsak Savaşçımız için deneyeceğiz 15 tane. Daha doğrusu 25 tane deneyeceğiz suramıza. Eğer yakalayamadıysak suraya devam edeceğiz. 10 tane de her türlü savaşçıya deneyeceğiz. Şöyle suramızda sanki demirci runikleri vardı biraz daha. Onları da alayım. Denerken kayıt açarım. Geldik bakalım denemeye. Şuradan zırh sekmesini açtık. Runikleri unutmadan ilk 5 zırhı denemek istiyorum. Şöyle runiklerimi ekledim. Haydi bakalım. Şöyle 1'de 1. Yaktı. %70 şansla yaktı bu arada. Şöyle 4 tane daha var. Yine yaktı. Geçti. Bir tane daha aldık. Bir tane daha aldık. %70 şans sayabiliriz burayı. Şöyle şu mavi ejderhayı yeni yere atacağım. Öyle devam edeceğim. Şöyle 5 tane savaşçı zırhını araya sıkıştırmak istiyorum. 1'de 0, 2'de 0, 3'te 1. Yandı. Şöyle bir tane daha geldi. Sur zırhlarına geçelim. Geçen sefer deneyişimizde bayağı güzel zırh geçirmiştik ama bugün galiba geçiremiyoruz. Şöyle sur zırhlarından devam edelim. Başarısız, başarısız. Bir CH atacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. CH4'e geldim. CH4 sevdiğim bir CH'dir. Bakalım bu sefer de yüzümüzü güldürecek mi? Böyle devam edelim. Yine başarısız. Yine başarısız. Geldi bir zırh. Yine başarısız. Çok kötü geçiyor. Yine CH atacağım. Geldik CH3'e. Bakalım şansımızı biraz da burada deneyelim. Zırhlara geldik. Salladık. Yine başarısız. Geldi bir tane daha. Bir tane daha geldi. Başarısız. Başarısız. Bir tane daha geldi. Şu lotlar beni çok rahatsız ediyor. Kesip geliyorum hemen. Arkadaşlar şöyle şu zırhları kontrol edeceğim. Ona göre savaşçıya yöneleceğim. Sizle beraber bakalım. Evet, birinciden istediğimiz zırhı yakaladık. Çok güzel. Şöyle ikinciye geçtik. Bu çöp. Şöyle geldik. Üstü belli değil. Bu da güzel bir şey olabilir. Bu çöp arkadaşlar. Bakıyoruz. Kanama direnç canavar. HP canavar. Bunun da üstü var belli. Yine HP2 canavar. Bu da para edecek bir zırhtır. Bunu satarız. HP1 canavar. Hiçbir şey yok. Bunu artı basacağız mecburen. Kanama direnç canavara karşı güç. Çerçöpü bir yere atayım. Şu zırha bir tane kutsama sürükleyeceğim. Eğer şunun becerisi ya da canavarı 2 ise direkt bunu yürütürüz, basarız. Hemen bir kutsama ayarlayıp geliyorum. Şöyle bir tane kutsama aldık. Umarım becerisi patlıyordur. Geri kalan hiçbir şey benim için önemli değildir. Ama ben 1-1 olduğunu düşünüyorum. Şöyle sürükledik. İkisi de patlamıyor. Şu an kararsızım. Bir ekip arkadaşlarımla konuşayım. Bakalım hangi zırhı deneyeceğiz, karar verelim. Şöyle mix yapacağım. 5 bundan 5 şundan deneyeceğim. Bakalım. Umarım ikisinden biri güzel gelir. Başarısız. Bir tane geldi. Bir tane daha geldi. Bir tane daha tav olurum. Okeyim ben bu arada. Şöyle şu taşı şuraya koyalım. Devam edelim. Son bir tane daha deneyeceğiz. Bu da geldi. Gayet güzel. %80 oranında geçirdi. Şöyle savaşçı zırhlarına bakalım. Bir şey gelmemişse yere atalım. Envanterimizde yer açılsın. Ne gelmiş? HP1 canavar. Belki satılır. Şöyle HP2 canavar güzeldir. Bir ort direniş bir canavar. Bu çok güzel. Çarımız sunakta. Bunu basarız. Defansı da çok yüksek. Şuna baktık. Düşüş canavar. Bu çöp. Bakalım patlıyor mu?
Bakalım zırhımız patlıyor mu? Şöyle sürükledik. Bir ort direniş, bir canavar. Bu da patlamıyor maalesef. Zırhlar patlamıyor. Çok garip. Bir önceki şaman zırhlarında da aynı senaryoyu yaşamıştık. Bilmiyorum nasıl olacak bu patlamayan zırhlarla. Bir tane daha denedik. Bakayım envanterimde yer var mı? Bir tane daha geçerse yer ayarlarım. Yine yandı. Bir tane daha geldi. Şöyle şu çanı da sürükleyeyim. Geldik son zırh denemesi. Şöyle salladık. Bu da başarısız oldu. Bakalım yeni çıkan zırhlarda belki bir şey vardır. İki tane de olsa kötü değildir. HP2 canavar. HP'si maksimum oran belki satılır. Son zırhımız, ona da baktık. Gerçekten rezalet bir zırh. Bence arkadaşlar karlı bir denemeydi. Bakmadığımız birkaç tane zırh var. Onlara bakacağız. Şimdi bir köye gideyim, o zırhlara bakalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar şöyle iki tane yılan hazinesi aldık. Bir zırhımızın üstü belli değildi. Bir zırhımızın hem altı hem üstü belli değildi. Şöyle bakalım, umarız şu iki bece olur. Bizi çok mutlu eder. Ama hiç böyle zırhlardan beceri yakalayamadım. Çok denedim daha önce. Birinciyi salladık. Bura zırhına gelelim. Bu komple çöp çıkarsa <laughs> aldığım yılan hazinesi gerçekten zoruma gider. Salladık. Bunu da ayarladık. Şöyle bakıyoruz. Kanama saldırılarına direnç çöp. Bu da HP canavarmış. Ve canavarı 2 miydi bunun hatırlamıyorum. Defansı bayağı yüksek. Bunu satarız. Güzel oldu. Pazara atalım. Benim için Word bir deneme olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Sıramızın zırhını hallettik. İlk etap için güzel. Yarın öbür gün 2 ort direniş büyü ya da 2 beceri büyü bir zırh bulursak VS'lik zırhımızı da Sura'ya ayarlarız. Gayet okeydir. Şunları da depoya sallayalım. Bunlar bize lazım olacak. Böyle bir silah fişi almıştık biliyorsunuz. Bunu da kesici çanımıza yansıtalım. Bunu ortalama 64 won'a falan aldık. Bu bizim evladiyelik silah fişimiz olacak farmlık. Çok güzel oldu. Bunu da koyalım. Bunu da ekledik çarımıza. Gayet güzel. İki tane fişi de cimcimeye verdim. Onları da satacağım. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bu kumara girmeli miyim girmemeli miyim bilmiyorum. Ama kusursuz yeşime ihtiyacımız var. Benim şamandaki yeşim çok sırıtıyor. Biliyorsunuz Safir'i de aldık. Yeşim kaldı. Şöyle ekip arkadaşımızdan bir tane mükemmel geldi. Ben de bir tane mükemmel aldım. Dedik ki kusursuza gidelim. Yeşim üste atmayı en sevmediğim simyalardan birisidir. Ama takılabilecek bir şey geleceğine bir inancım oldu. O yüzden geldim. Bakalım. Umarız yakmayız. Böyle vurduk. Güzel. Güzel, kusursuza geçti bakalım. İnşallah duvar değildir. Sanırım duvar arkadaşlar. Sağlık olsun. Arkadaşlar dün getirdiğimiz sura zırhına bir tane müşteri bulduk. 275'e pazara atmıştık. 225'e verme kararı aldık. Şöyle ticarete koydum. Arkadaşımız da won'u koydu. 225 won. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Bu zırh gerçekten bize yakışmayacak bir zırh. 231 defans çok kötü. Ortası da STR, vit vesaire bir şey değil. 6-7'sini ekledik ama sonra mantıklı düşünerek bunu basmama kararı aldık. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Umarım istediği gibi artı basar, efsunları gelir. Şöyle bol bol metal topluyoruz zırha girişmek için. Her aldığımı göstermiyorum ama bol bol metal alıyorum. Şöyle 50 tane metal buldum. Biraz toplu diye yüksek rakam veriyorum. Normalde 4.5'tan çekiyorum ama zırhı denemek istiyorum. Bu da bize hayırlı olsun. Biraz önce kayıt almamışım. 75 tane metalim vardı. 30 kere denedik ama maalesef geçmedi. Şöyle bakalım kaç? Bir 20 deneme daha almışız. Yılan taşları 5 won. İnanılmaz pahalı. Bakalım, ben geçmeyeceğini düşünüyorum ama Deneyelim beraber. Yok yani hiçbir itemin artısı bizim için kolay olmayacak galiba. Ya bu şekilde olması size de içerik çıkarmamı başlarıyor. O yüzden ben de üzülüyorum. 14 tane denememiz kaldı. Yılan taşımız kaç tane hemen bakayım. Şöyle 400 800 tane var. 10 tane de denemelik yılan taşımız kalmış. Ben 14'e şurada basmıştım. Bakalım belki yine burada basmak nasip olur. Sadece yakıyor. Çok anlamsız. Ay taşımız bitti. Biraz ay taşı alıp geliyorum. Bakra'ya geldim. Yani harbiden moralim çok bozuk şu an. Asla geçmiyor bu. Anlamıyorum. Basan nasıl basıyor? Artık son şanslarımız. Yok geçmedi. 50 metalle artı 14'e basamadık. Bir de bunun öncesi var. Bakayım yılan taşı bulursam denemeye devam edeceğim. Mental patladı. Yılan taşlarını falan salak salak 5 ondan çekmeye başladım. Bakalım geçecek mi? Asla geçmiyor item. Yok yani var ya. Ne bitti? Aytaş bitti sanırım. Aytaş alıp geliyorum. 75 tane metalle geçmedi. 5 tane 6 taneyle de hayatta geçmez. Bize bir şey basmak haram arkadaşlar. Boşuna farmlıyoruz farmlıyoruz. Hepsi çöpe gidiyor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar event bitti. Ben yoktum. Sürekli eldiven takamamış bizimkiler. Zaten Yutnori'yi de basmamışlar eşya düşürme şansını göstererek.
Simyalar falan bitmiş hep çarın. XP'si falan da azalmış. Sağlık olsun. Char toplamda 18-19 paket kasmıştı. Ama tam anlamlı sürekli Yutnori'si ve eldiveni takılsaydı 24 paket kasardı. Bu da güzel. Zaten bu char kasılıyordu. Sadece envanterini ayarladık. Eldivenleri taktık. O şekilde ilerledik. Güzel. Ek gelir oldu bizim için. Şöyle 123 tane parıltılı istiridye var. Bir de 200 tane var. Bunlardan birer tane ayıracağım. Sizinle beraber şu 321 taneyi açalım hızlı hızlı. 4 tane parıltılı beyaz incimiz vardı. Bakalım kaç tane parıltılı beyaz inci olacak.
Baby, won't you let the light shine through for you?
Çok kötü bir açım arkadaşlar. Bunun ortalaması çok daha fazla olması gerekiyor. Ama tabii ki de şans faktörü. Bir tane daha verirsen okeydir bizim için. Yok, maalesef vermedi. Toplamda 3 tane parıltılı beyaz attı. Diğerleri çok para etmiyor zaten. 9 tane de pet kitabı sandığımız varmış. Bunları da açalım. Yenilmezlik, hayalet, yenileme, yank düşürme, şaman, menzil, menzil, berzerker çıktı. Kötü bir açımdı açıkçası. Şu iki taneyi de açalım. Onlardan da taş parçası aldık. Sağlık olsun. Amacımız zaten level kasmak. Yanda ne gelirse kârdır. Simyalarını uzatacak parayı her türlü çıkarıyor bu çar. Ben bunun envanterini ayarlayacağım. Tekrar sunağa sallayacağım. Biliyorsunuz şöyle üretmiş olduğumuz bir yılan mantosu vardı. Bunu savaşta da kullanma kararı aldık. Envanterimizde 3 tane efsun var. Buna gelecek hangi efsunu arıyoruz? Tabii ki de HP absorbeli STR'li bir efsun. Yanında şimşek bırakırsa çok iyi olur. Mesela şu 15 şimşek olsaydı kalırdı. Şöyle şunu da atalım. 50 STR geldi. Bakayım çar dayanıyorsa diyeceğim de sadece 50 STR de bize yakışmaz. Buna hemen yan çardan biraz efsun atalım. Duvarın kendisiyle biraz hep çektik. Atalım beraber. 50 STR dediğim gibi tek başına işe yaramaz. Yanında HP absorbe olsaydı güzel olurdu. Umarım bizi böyle VSL'ye yöneltecek bir efsun gelmez de bunu basmayız. Buna 55-60 savunma kemik gelirse bu zırhı basmak durumunda kalırım bu arada. Şimşek direncinin geldiği bir efsun arıyoruz. Eğer gelirse bu çarı Aura Farmına yönlendireceğim. Şöyle çıtır bir atalım. 10 şimşek 2000 HP. Bakalım STR'li bir kombinasyon arıyoruz. Mesela şu 10 HP absorbe olsaydı bırakırdım. Devam edelim. Çok bir şey harcamak istemiyorum buna. Yapma hocam. VS'lik getirme bize. 1-1 zırh bu. Bunu basmayı hiç istemem. Devam edelim. Maalesef gelmedi. 1500 HP sadece. Ben buna biraz çalışayım. Efsun yakalarsam gelirim. Bayağı gereksiz hep harcadığımı düşünüyorum. Şöyle 50 STR, 2 HP absorbe, 10 şimşek geldi. Kalsın, çıtırdan da 6 ok savunması var. Sunakta ok savunması işe yarar. Şöyle 5 tane de 6-7 çektim. Umarım 6-7 bizi yormaz. Bakalım. Gelecek herhangi bir STR Efsun'da dururum. 50 HP gösteriyor, sürekli bizi heyecanlandırıyor. <laughs> Derken kılıç darbesi hasarı %5 geldi. Çok komiktir kendileri. Ruh vuruşu olsa belki bırakırdım. Gelmedi bir şey. Şöyle sizle beraber bir 5'i daha alacağım.
Bayağı ipimizi yedi. İstemiyorum böyle itemlere hep atmak ama kendimi tutamıyorum. Şöyle bir 5'i daha alalım. Aldık bir 5'i daha. Kanama 50 saldırı değeri çok güzel. Yormadı bizi. Bunun üst efsun da güzel. 100 STR oldu zırh. Bunu artı 7 yapacağım. Öyle kullanacağım. Gideyim artı basma malzemelerini toplayayım geleyim. Şöyle artı basma malzemelerini topladım. Zırhı sizle beraber deneyelim. Hızlı hızlı. Zaten bu sekmelerde yanmıyor. Bu bilgiyi niye verdim bilmiyorum. Şöyle artı 3, artı 4. Şu an yılan taşları vesaire çok pahalı. Hani para etmeyen bir ürün. Para vermek istemiyorum ama olsun. Umarım bizi yormaz. Şöyle 5 oldu. Yandı. Üzerimde fazla titan dioksit yok bu arada. Tekrar 5 oldu. 6 oldu. Hadi bakalım. Umarım tek atarız. Yandı. Ben buna titan dioksit ayarlayayım geleyim. Şöyle geldik. 4 tane daha titan dioksit aldım. Bakalım. Yandı. Bir 4 tane daha titan dioksit ayarladım. Yorma yani. Masraf gitmiyor biliyoruz ama. Böyle yerini değişeceğim. Arkadaşlar 6 oldu. Babam yanımda. Babama deneteceğim. Baba gel. Gel gel. Gel baba. Hadi bakalım.
Tamam.
Bunu deneyeceğim. Tamam'a basacaksın. Sonra evet'e basacaksın ama hissettiğin zaman. Hadi.
Ne yapacağım?
Sendeyiz. Tamam'a basacaksın. Sonra evet diyeceksin. Şans yani bu şans faktörü. Hadi. Bas bir kere. Şimdi evet'e bas. Dur malzeme yok. Şu dakika olmadı bekle. Tamam'a da bas. Evet'e hissettiğinde bas. Sağlık olsun. Olsun olsun. Güzel güzel. Eline sağlık. Tekrar altı yaptım. Son denemem. Parıltılı beyazım bitti. Yok. Bu zırh geçmiyor şaka gibi. Son kez deniyorum. Daha da denemeyeceğim. Ama geçecek. <laughs> Allah seni alsın zırh gibi ya. Zırh artı 7 oldu arkadaşlar. Bizi yordu, o yüzden sesimi soluğumu çıkarmadım. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar zırhımızı 7 yaptık. Bakalım çarımız ne kaybetmiş ne kazanmış. Sizle beraber bunun matematiğini yapalım. Şimdi önceki defansımız 276. Şu anki defansımız 379. Çarımız öncelikle 100 defans gelmiş. 3 canavar kaybetmişiz. Ama 15 STR kazanmışız. HP MP önemsiz. Bu zırh bizi artı 9 haliyle uzun süre götürecektir. Bu çarı şampiyon 30 yapma gibi bir hedefimiz var. Bu kayıplarımızı 6 ortalama zarara direniş ve 100 defans her türlü kapatacaktı. O da bize hayırlı uğurlu olsun. Şamanımızın zırhı 15 olursa ki hiç zannetmiyorum artık, o ihtimali biraz unutmaya başladım. Buna yöneliriz. Bunu da artı 9 yaparız, bırakırız. Sonra Sura'ya güzel bir zırh ayarlar, onu basarız. Arkadaşlar bir tane Vallahi bunu söyleyeceğim, kusura bakmayın, insanların canını yakıyorsa bu adam o. Benim nickimin O harfinin C harfi olan versiyonuyla burada insanlara ticaret atıyor. Dikkat edin. Ben kimseden item istemem. Bunu defalarca söyledim. Bazı insanlar da canı yanmış gibi cosplay yapıyorlar. Muhtemelen o da aynı kişidir. Ben kimseden item almam. Kimseye item vermem. Kimsenin zararını da karşılamam. Ona göre hareket ederseniz mutlu olurum. Bir arkadaşımıza soylu set lazımmış. Sadece kaskı kalmış. Bizim de kahraman ödüllerinden gelen set denemelerimiz vardı. Şöyle bir tane hak verelim buna. Heybetlilerimiz gelsin istiyorum. Umarım geçer. %20 şansla totemsiz salladık. Geçmedi, sağlık olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Çekilişe katılmayı muhakkak unutmayın. Bir önceki videoda tüm detayları açıkladım. Ayın 21'inde de çekiliş sonucu belli olacak. Lütfen iki kere katıldım yazmayın. Tek yorum yapın. Çekilişe o şekilde katılın. İki kere yorum yapanların yorumu geçersiz olacaktır. Yine çarımızı güzel geliştirdiğimiz bir video oldu. Bu gelişime özel hype'ınızı, like'ınızı, aboneliklerinizi alırım. Fikirlerinizi de yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Yeni boss geliyor. Yeni boss'un içinden geçeceğimize emin olun. Dediğim gibi Twitch linkim aşağıda. Artık canlı yayınları daha çok orada yapacağım. Lütfen beni Twitch'ten takip edin. Canlı yayın bildirimlerini açın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ha bir de unutmadan buraya kadar gelen kankalarıma selamlar. Allah'a emanetsiniz.